Makarnada mantı olur mu demeyin, mutlaka bu tarifi deneyin. Uygun bir tencereye beş yüz gram dana kıymayı ilave edelim ve orta ateşte kıymanın rengi değişene kadar kavuralım. Kıymayı güzel bir şekilde kavurduktan sonra bir tane doğramış olduğumuz kuru soğanı ilave edelim ve orta ateşte soğanın diriliği gidene kadar kavuralım. Soğanın diriliği gidene kadar güzel bir şekilde kavurduktan sonra bir tane kapya biberini ilave edelim. Orta ateşte biberin diriliği gidene kadar kavuralım. Sebzeleri güzel bir şekilde kavurduktan sonra bir yemek kaşığı dolusu domates salçası, iki diş sarımsağı ilave edelim. Baharatları da unutmayalım. Bu tarifte bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da kırmızı toz biber kullandım. Orta ateşte salçanın ekşimsi de gidene kadar kavuralım. Güzel bir şekilde kavurduktan sonra bir paket mantı makarnayı ilave edelim. Mantı makarnayı ilave ettikten sonra orta ateşte özleşene kadar karıştıralım. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz değerli izleyenler, beni hangi ülkede şehirden izliyorsunuz yorum kısmına yazarsınız, çok mutlu olurum. Özleşene kadar karıştırdıktan sonra üzerini geçecek şekilde suyu ilave edelim. Suyu ilave ettikten sonra homojen bir şekilde karıştıralım. Karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp kısık ateşte pişmeye bırakalım. Mantı makarnamız piştikten sonra servis tabağımıza alalım. Servis tabağına aldıktan sonra üzerine yoğurdu gezdirelim. İsterseniz de sarımsaklı yoğurt da kullanabilirsiniz. Ardından üzerine yağlı sosunu ilave edelim. Yağlı sosun içerisinde çeyrek çay bardağı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber kullandım. Ardından kuru naneyi gezdirip afiyetle servise sunalım. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarla, yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.